Kayma gerilmeleri örneklerimizin ilk sorusunda sistemimizi etkileyen otuz kilonewton var ve sistemimizde A noktasında çift kesmeli, B noktasında ise tek kesmeli milimiz var. A noktasındaki milimizin çapı yirmi milimetre, B noktasındaki milimizin çapı otuz milimetre. Soru bizden A ve B millerindeki kayma gerilmelerini bulmamızı istiyor. Kayma gerilmelerini bulmamız için öncelikle A ve B noktasındaki toplam kuvveti bulmalıyız. Toplam kuvveti bulmamız için ilk yapmamız gereken şey serbest cisim diyagramını çizmemiz. Çizelim. Buradan bir F B C'miz var. üç, dört, beş yazalım. B noktası olduğunu gösterelim. otuz kilonewtonumuz Y ekseninde aşağıya doğru ve A'da A X ve A Y olmak üzere iki adet kuvvetimiz var. iki metreye dört metre. Şimdi bu soruda sistemimiz statik dengede. Bu yüzden sistemdeki toplam kuvvet hem X hem de Y ekseninde sıfır Newton olacaktır. Aynı şekilde hangi noktadan moment alırsak alalım, e, momentimiz de sıfır çıkacaktır. Çünkü sistem dengede. Yani buradan moment aldım diyelim otuz kilonewton'dan. A'nın uyguladığı momentle B'nin, e, F B C'nin uyguladığı moment aynı olacaktır. Diyagramımızı incelediğimizde Y'de sadece bir tek bir bilinen var. E, X'te ise hiç bilinen yok. Bu yüzden yapmamız gereken ilk şey momentini bulmak. Neye göre moment alırsak neyi buluruz? A'ya göre moment alırsak A'daki kuvvetleri, e, katmayacağımızdan sadece F B C'yi katacağımızdan ve bunun da açısını yani üç, dört, beş, e, Y ve X arasındaki orantıyı bildiğimizden, e, F B C'yi bulabiliriz. O zaman ilk olarak F B C'yi bulalım. Artı dedik ama hangi yöne artı olduğunu da gösterelim. Saat yönünün tersi artı. A'daki momentimiz sıfır. Buradan başladık. F B dört bölü beş altı metre mesafedeyiz A'ya. Eksi otuz kilonewtonumuz ise iki metre mesafede. Bunu otuz kilonewton çarpı ikiyi karşıya attığımızda altmış kilonewton, altıya böldüğümüzde on bölü beş F B on iki nokta beş kilonewton çıkıyor. F B C'nin on iki nokta beş kilonewton olduğunu öğrendiğimizden artık, e, A Y'yi ve A X'i bulabiliriz. Özellikle X ekseninde, e, A X harici sadece F B C olduğundan A X bulmamız çok daha kolay. Şuraya X'e göre tekrar denklem yazalım. on iki nokta beş kilonewton çarpı üç bölü beş eşittir A X olacak. Bunun sonucundan on iki üç bölü beş A X'imiz yedi nokta beş kilonewton. F Y'ye göre denklemde yaparsak eğer, yani toplam F Y'nin sıfır olduğunu da denklemimize göstererek A Y'yi de bulalım.
on iki nokta beş kilonewton çarpı dört bölü beş eksi otuz kilonewton aşağıya etki ediyor. Artı A Y eşittir sıfır. on iki nokta beş çarpı dört elli bölü beş on eksi otuz kilonewtonla A Y'miz yirmi kilonewton çıkıyor. F B C bizim bileşke kuvvetimizdi. Yani X'e ve Y'ye göre değil, ikisinin bileşkesiydi. E, A'da ise A Y ve A X'i bulduk. Bize bileşke kuvvet gerekli. Şuraya bileşke kuvvetini bulalım. Direkt F A A X'in karesi artı A Y'nin karesi kök içinde yedi nokta beş kilonewton kare artı yirmi kilonewton kare yirmi bir nokta otuz altı kilonewton. Bizim A noktasındaki, e, bileşke kuvvetimiz yirmi bir nokta otuz altı kilonewton. Şimdi formülde kullanacağımız V'yi bulmamız için bunu ikiye bölmemiz lazım. E, çünkü A noktasında çift kesme var. Tekrardan görselleştirelim bu noktayı. yirmi bir nokta otuz altı kilonewtonumuz burada. Kullanacağımız V'ler ise tam olarak bunlar. Şimdi A noktasındaki V'miz için yirmi bir nokta otuz altı kilonewton bölü iki diyoruz. on nokta altmış sekiz kilonewton kesmemizi buluyoruz. Şunları A'ya da ekleyelim. Kafa karıştırmasın. Şimdi tek kesmemiz olan B noktası için yapalım aynısını. Burada bizim F'imiz var. F B C'miz on iki nokta beş kilonewton. Burada ise V B'miz var. Fark ettiğiniz üzere F B C'nin F, V B'ye eşit olması gerekir ki öyle. V B eşittir on iki nokta beş kilonewton. Şimdi yapmamız gereken tek şey, e, buradaki V'leri yani kesme kuvvetlerimizi millerdeki alana bölmek, kesit alanına bölmek. A noktasındaki milimiz için V A bölü A A diyelim. on nokta altmış sekiz çarpı on üzeri üç Newton. on üzeri üç dememin sebebi bunun kilonewton olması. Pi bölü dört sıfır nokta sıfır iki metre kare. Sonucumuz otuz dört M P A çıkıyor. Megapascal. Ama bayağı kötü yazdım.
B için ise aynı formül geçerli. Biraz da neden aynı formülü kullandığımı da anlatacağım. Çünkü burada farklı gözüküyordu. Şu sağ üstte farklı gözüküyordu. Hatta şimdi anlatayım. Bunun farklı gözükmesinin sebebi, çifte ikiye bölmemizi e, yazmamın sebebi normalde formülün zaten bu olması. Ama biz ikiye bölme kısmını daha V A'yı bulurken yaptığımız için e, bu formül sırasında buna gerek kalmadı. Yani formülümüzü sanki tekliymiş gibi yapabildik. Pi bölü dört çarpı sıfır nokta sıfır üç metre kare. Bu da on yedi nokta yedi megapascal ediyor. A noktasındaki çift kesmeli milimize uygulanan kayma gerilmesi otuz dört megapascalken B noktasındaki tek kesmeli milimize uygulanan kayma gerilmesi on yedi nokta yedi megapascal.